TYT fizik derslerine başlıyoruz. 9. sınıf fiziğinde hangi konular var, hangi üniteler var? Bunlara bir bakalım öncelikle. Kitapta yer alan ünitelere ait modellemeler, fizik bilimine giriş, madde özellikleri, kuvvet, hareket, enerji, ısı, elektrostatik gibi ünitelerde modelleme sayısı, sıra bende sayıları, ünite değerlendirme soruları, toplamda yer alan soru sayılarını burada görebilirsiniz. 9. sınıf konuları şu şekilde ünitelerle başlayalım. Birinci ünitede fizik bilimine girişte fiziğin uygulama alanları, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması ve bilimsel araştırma yöntemleri şeklinde üç konuya ayırmışız. İkinci ünitemiz madde özellikleri adı altında kütle hacim, öz kütle, dayanıklılık, yapışma, tutma, yüzey gerilimi ve kılcallık şeklinde ifade ediliyor. Üçüncü ünitemiz hareket ve kuvvet konularından oluşmakta. Doğrusal hareket, konum, hız, ivme, kuvvet özellikleri, Newton tutum yasaları gibi konularımız var. Dördüncü ünitemiz enerjiden oluşmakta. Beşinci ünitemiz termodinamik, ısı, iç enerji, sıcaklık gibi konularımız var. Altıncı ünitede elektrostatik konularımız var. Elektrik yükleri, Coulomb kuvveti gibi. Kazanımlarımıza bakalım. Fizik biliminin öneminde, evrendeki olayların anlaşılmasında fizik biliminin önemini açıklayacak. Fiziğin uygulama alanlarının alt alanlarına, disiplinler arasındaki ilişkileri bileceksiniz. Fiziğin mekanik, termodinamik, elektromanyetizma, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji, plazma fiziği gibi alt dallarına örnekler verip bu örneklerle birlikte mesleklere de bakacağız. Fiziğin felsefe, biyoloji, kimya, teknoloji, mühendislik, sanat, spor ve matematik ilişkisine günlük hayattan örnekler vereceğiz. Fizik biliminin önemi nedir? Evrendeki olmuş olacak olayların anlaşılmasında fizik biliminin önemi büyüktür. Evren ve olayların anlaşılması ve açıklama rolü büyüktür. Evrendeki olmuş olacak tüm olayların açıklanmasını fizik bilimi yapar. Büyük patlama öncesi ve sonrası evren durumu, atom altı parçacıkların oluşumu, madde ve antimadde çiftleri, Higgs bozonunun kütle etkisi, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi en iyi fizik bilimi açıklar. Astronomiden astrofiziğe, klasikten modern fiziğe kadar kendini gösteren, geliştiren bir bilim dalıdır fizik. Şimdi de uygulama alanlarına bakalım. Fizik biliminin uygulama alanları. Birincisi matematikteki uygulama alanları var. Biyolojideki uygulama alanları, kimyadaki, astronomideki, jeolojideki, tıptaki, coğrafyadaki, meteorolojideki, mühendislik uygulama alanları var. Bunları bilmekte, okumakta, düşünmekte yarar var. Konuyla ilgili modellemelerimize bakalım. Birinci modellememiz fizik bilimine giriş konusunda hangisi kazanım arasında yer almaz? Bakalım. Fiziğin uygulama alanları evet, fiziksel niceliklerin sınıflandırılması evet, bilimsel araştırma merkezleri evet, fizik biliminin önemi evet ama fizik bölümünün önemi kazanım olarak yoktur.
İkinci modellememize bakalım. Yukarıda görsellerin kaç tanesi fiziğin uygulama alanlarındandır? Termal kamera var, radar var, röntgen cihazı var, LCD ekranlar var.
Bir kol saati, bir kol saati.
Bu da aynı şekilde elektronik eşyalar var diyoruz. Hepsi de fiziğin uygulama alanlarından. Evet, modelleme 3'e bakalım. Yukarıda görsellerin kaç tanesi mühendislikte kullanılan fiziğin uygulama alanlarındandır? Elektronik devre yapımı, burada ledler var değişik renklerde. Burada yine ekran ve arabanın bir göstergesi söz konusu. Bunların işte fizikle ilgisi, katı hal fiziği, elektronik sanayi gibi bilim dallar, mesleklerle ilişkisi var diyoruz. Fizik bilim dalının diğer bilim dalları veya bölümlerle ilişkisi nedir bakalım. Felsefe, fizik, maddenin yorumlanması, antik düşünce şekilleriyle ilgili. Teknoloji ve fizik, insansız hava araçları, haberleşme araçları ile ilgili. Mühendislik ve fizik, petrol ve doğalgaz araştırmaları ile ilgili. Sanat ve fizik, mimarlık, heykeltıraş, müzik aletleri ile ilgili. Spor ve fizik, jimnastik, basketbol, futbol veya yüksek atlama, sıcak atlama, fizikle ilgili. Tarihi yapıların dengesi, kazı çalışmaları, restorasyon çalışmaları ile ilgili. Kimya ve fizik, madde ve enerji, atom fiziği, parçacıklar, elementler, değişimler. Biyoloji, fizik, canlılar, enerji, canlı ve enerji, vücudumuzdaki fizik, canlılardaki fizik metabolizması ile ilgili. Biyoloji ve fizik dedik en son. Matematik ve fizik, matematik fizik biliminin dilidir. Uzunluk, alan ve hacim hesaplamaları, skaler, vektörel, top hesaplamaları gibi ortak konuları vardır. Fizik biliminin alt dallarına bakalım. Fizik biliminin konularının gün be gün artması beraberinde alt alanların da sayısını değiştiriyor. İşte katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik şeklinde sıralayabiliriz. İşte şifresini de kamyonet olarak bilmenizi istiyoruz. Dolayısıyla bunları şimdi açıklayalım. Evet, modelleme 4'te yukarıda tabloda yer alan görsellerde ifade edilenlerin kaç tanesinde biyofizik arasında ilişki vardır? Nanoteknoloji ve hücre yönetimi, nanorobot ve lazer tedavisi biyoloji ile ilgili olan 3 farklı konular arasındadır. Beşinci modellememize bakalım. Yukarıdaki görseller fiziğin hangi uygulama alanlarındandır? Bunlar daha çok mühendislik ve mimarlıkla ilgili gökdelenler ve otomatik kapılar. Bu şekilde analiz etmiş olalım. Evet, modelleme 6'da bakalım. Aşağıda 1, 2, 3 görsellerindeki yer alan durumlar hangi uygulama alanlarındandır? Akort işlemi, ısırıkla atlama, elektroliz. Akort işlemi sanatla, spor, ısırıkla atlama sporla ilgili, elektroliz ile kimya ile ilgili. Dolayısıyla bu şekilde ifade etmiş oluruz. Bizim şifrelediğimiz kamyonetimiz burada şu şekilde şifresini vermiştik az önce.
Şimdi fizik biliminin alt dal uygulama alanlarına bakalım. Katı hal fiziği, kristal örgüye sahip katı ve sıvıların manyetik, optik esneklik ve elektriksel özellikleri inceler. Atom fiziği, atomun ve moleküllerin yapısını, enerji düzeylerini, moleküller arası bağlar ve elektronik geçiş spektrumu gibi olayları inceler. Mekanik kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Newton yasalarıyla gezegenin atomların hareketlerini açıklar. Yüksek enerji ve plazma fiziği, atom ve atom altı parçacıkların incelenmesine başlar. Parçacık fiziği ile maddenin en küçük yapı taşının kuarklar ve leptonlar olduğunu belirlemiştir. Parçacık ile ilgili çalışmalar CERN laboratuvarında yapılmaktadır. Optik, ışığın ikili yapısını, kırılma, yansıma, soğulma, aydınlanma, gölge, kırınım ve girişim, renk ve göz kusurları inceler. Evet, optiği ifade ettik. Şimdi nükleer fizikteyiz. Atom çekirdeği ve temel taneciklerin etkileşimi ile ilgilenir. Nükleer fizik, çekirdek fiziği ile geçmişe dönük sıcaklık değişimleri analiz edilir. Nükleer güç santralleri gibi. Elektromanyetizma, mıknatısları ve yüklü parçacıkların hareket sonucu oluşan manyetik alan kuvveti inceler. Mıknatıslı kapıların yapılması, hoparlörler, bilgisayarlar vesaire. Termodinamik sıcaklık, iç enerji, ısı enerjisi, ısıl denge, enerji değişimi, hal değişimi, ısı aktarımı olaylar, bina yalıtımı, termal kamera, sanayi sistemlerinde ısıtma, soğutma ve iklimlendirme gibi uygulamalar termodinamiğin konular arasında yer almaktadır. Modelleme 7'ye bakalım. Aşağıda verilen örnekler hangi alt alan örnekleridir? Şimdi bakıyoruz. Burada lazer teknolojisi var. Burada fiber optik teknolojisi var. Burada manyetik rezonans yani MR teknolojisi var. Bunların üçü de katı hal fiziği ile ilgili. Bunu da bu şekilde bilelim. Modelleme 8'e bakalım. Aşağıda verilen örnekler hangi alt alan örnekleridir? Bakalım. Makine mühendisliği, iklimlendirme, soğutma, radyatörler ve termometreler. Bunlar termodinamiğin alt konularındandır diyoruz. Modelleme 9'a bakalım. Aşağıda verilen örnekler hangi alt alan örnekleridir? Elektron mikroskobu, lazerler ve nanoteknoloji. Bunlar atom fiziğinin konuları arasına girdiği için atom fiziği alt alanda incelenir diyoruz. 10. modellememize bakalım. Aşağıda verilen örnekler hangi alt alan örnekleridir? Elektrikli otomobiller, yüksek hızlı trenler, kapı otomatikleri, kapı zilleri, elektrik santralleri ve jeneratörler. Bunlar elektromanyetizma alt alanının konular arasında yer almaktadır. Evet, fiziksel büyüklükler ve sınıflandırılması, temel, türetilmiş, skaler ve vektör olarak tanımlanmasını sağlayacaksınız. Birimlerini bileceksiniz. Vektörlerde toplama işlemlerini ve çıkarma işlemlerini tek boyutta yapabileceksiniz. Skaler ve vektörel niceliklerin toplama işlemlerini tek boyutta günlük hayattan örnekler vererek karşılaştırma yapabileceksiniz diyor. Fizik biliminin dalında büyüklükler, temel büyüklükler olarak öncelikle başlayalım. 7 tanedir. Hepsi de skalerdir. Şifresi kısamızdır diyoruz. Bunlar kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandır. Şimdi bunlara detaylı bakalım. Kütle Durgunluk iç enerjisinin bir ölçüsüdür. Eşit kol terazi ile ölçülür. Uzayda eşit kol terazi ile kütle ölçülemez. Ağırlık etkisinin olmadığı yerlerde eşit kol terazi çalışmaz diyoruz. Değişmeyen madde miktarı olup basınç ile de değişmez. Eylemsizliğin bir ölçüsüdür aynı zamanda. Birimi de SI'de kilogramdır. Işık şiddetine bakalım. Işık enerjisinin bir ölçüsüdür. Radyometre ile ölçülür. Birimi kandeladır. Kandil kelimesinin aydınlanmayı sağlayan bir yiyecektir. Dolayısıyla ışık şiddetinin birimini biz kandil olarak bilelim. I harfiyle gösteriliyor. Yine ayrıntılı olarak bakılabilir. Sıcaklığa bakalım. Sıcaklık ısı enerjisinin bir ölçüsüdür. Enerji değildir. Maddenin moleküllerin ortalama kinetik enerjiden bir ölçüsüdür. Kinetik enerjisi olmayan bir taneciğin sıcaklığı da yoktur. Enerjisi fazla olan sıcaklığı da fazladır. Termometreler ölçülür. SI'deki birimi Kelvin'dir. Ama Celsius ve Fahrenheit'te kullanılabilir diyoruz. Evet, akım şiddetiyle devam edelim. Akım şiddeti yük hareketinin ve elektrik enerjisinin bir ölçüsüdür. Birim zamanda bir yerden geçen yük miktarıdır. Ayrıca bir birim direnç başına düşen potansiyel miktarı da denilebilir. Ampermetre ölçülür. Birimi amperdir diyoruz. Temelde skaler bir büyüklüktür. Yine yük bölü zaman eşitliğinde de bulunabilir. Madde miktarı maddenin tanecik sayısının bir ölçüsüdür. Avogadro sayısı ile ilgili madde miktarını ifade eder diyoruz. Birimi moldür. Uzunluk bir niceliğin boyutunu belirtir. 1 metredir. 1 metre ışığın 1 bölü 300 milyon saniyede aldığı yoldur. Uzunluk ölçüleri işte ışık yılı, mil, kilometre, santimetre, milimetre, mikrometre gibi değişik birimleri vardır. Zamana bakalım. Bir an bir saniyedir. 1 dakika 60 saniye. İşte zaman kavramı ile ilgili boyutlar var. Dolayısıyla bunu bilmemiz lazım. Saniyenin %1'ine santisaniye, 60'ta birine ise salise denir. Bir saniye 1000 milisaniyedir. Bunları ara sıra karşınıza çıkarsa bu şekilde biliniz. SI'deki birimi saniyedir. Kronometre ölçülür. Temel ve skaler bir büyüklüktür diyoruz. Evet, konuyla ilgili iki tane modellememiz var. 11. modellememiz aşağıdaki temel büyüklüklerden hangisinin SI'deki birimi yanlış verilmiştir? Kütle kilogram, ışık şiddeti kandela, sıcaklık Celsius değil Kelvin olacak. Akım şiddeti amper, madde miktarı mol. Dolayısıyla sadece sıcaklığın birimi yanlış verilmiş. Modelleme 12'de aşağıda fiziksel niceliklerin hangisinin birimi yanlıştır? Gigabyte denmiş. Doğru. Nanometre denmiş. Doğru. MS milisaat denmiş. MS milisaat değil milisaniyedir. Kilojül olarak, hektogram olarak verilmiş. Bu nedenle MS görünce milisaat değil de milisaniye şeklinde alınız. Türemiş büyüklükler temel büyüklükler dışındaki tüm büyüklüklerdir. 7 tane temel büyüklüğü bilirseniz diğerlerini kolayca ayırt edebilirsiniz. 2 ya da daha fazla temel büyüklüğün kullanılmasıyla, yani toplama, çarpma gibi veya bölme gibi işlemlere tabi tutulduğunda türemiş büyüklükler elde edilebiliyor. Örnekler olarak İşte hacim, alan, öz kütle, dayanıklılık, adezyon, kohezyon kuvveti, yüzey gerilim kuvveti, yoğunluk, hız, sürat, ivme, kuvvet, enerji, eylemsizlik kuvveti, ETT kuvvetleri, kinetik enerji, potansiyel enerji, ışık enerjisi, ses enerjisi, ısı enerjisi, ısı ısısı, öz ısı, hal değişimi ısısı, yük, elektrik alan, manyetik alan, elektriksel kuvvet, potansiyel gerilim, elektromotor kuvveti, direnç, öz direnç, basınç, basınç kuvveti, kaldırma kuvveti, ağırlık, frekans, ışık akısı, aydınlanma, ışık hızı, kırma indisi, öz ısı, mekanik enerji gibi ileride kullanacağımız kavramlara sahip diyoruz. Türemiş büyüklükler arasında birimlerde yine Newton kuvvetin birimi, Joule enerjinin birimi, Tesla manyetik alanın birimi, Watt gücün birimi, kalori ısı enerjisinin birimi, Ohm direncin birimi, volt gerilimin birimi, EMK'nın birimi, Coulomb yükün birimi, ATM basınç birimi, kilogram metreküp öz kütlenin birimi, Newton bölü metrekare basıncın birimi, watt çarpı saniye enerjinin birimi, kilowatt saat enerjinin birimi, volt bölü metre elektrik alanın birimi, Newton bölü Coulomb ifadesi elektrik alanı birimi yine, metre bölü saniye kare ivmenin birimi, joule bölü saniye gücün birimi, joule enerjinin birimi, lux aydınlanmanın, lümen ışık akısının, Pascal basıncın, kilogram metre bölü saniye kare yani Newton şey kuvvet birimi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, uzunluk alan nedir? Uzunluk ile elde edilen, iki uzunluğun çarpımıyla elde edilen bir büyüklüktür. İşte yüzey alanı gibi, kesit alanı gibi durumlar var. Temas alanı gibi durumlar var. Türemiş skaler bir büyüklüktür. Alan. Hacimde 3 defa uzunluğun kullanılmasıyla elde edilir. 1 metreküptür. Düzgün olan cisimlerin hacmi taban alanı yüksekliğin çarpımıdır gibi ifadelerimiz var. Eğim nedir? Eğim iki ya da temel, iki ya da türemiş büyüklüğün birbirine oranlamasıyla yeni türemiş bir büyüklük elde edilir. Buna eğim denilebilir. Eğim doğrulduğu zaman eğim açısı kullanılarak büyüklükler arasında ilişki kurulabilir. Enerji nedir? Fizik bilim dalı madde ile enerji arasındaki ilişki inceler. Enerji iş yapılabilmesi için gerekli olan bir ihtiyaçtır. Evrende enerji sabittir, artmaz, azalmaz. Bir formdan başka bir formada dönüşebilir diyoruz.
Modellemelerimize geçiyoruz. 13. modellemedeyiz. Ev ve iş yerimize bir lamba alırken üzerinde yazılı kandela, lümen, lüks, watt gibi büyüklüklerden en çok hangisine dikkat ederek almak gerekir? Burada lambamızın daha çok lümen değerine bakarak bir lamba satın almamız lazım. Odaların aydınlanmasını belirleyen lümen değeridir. Güç değerine bakarak tasarruflu bir ampul almış olabiliriz. O da onun büyüklüğü ve güç miktarı daha çok ön plana çıkar diyoruz. Işık miktarı lümenle ilgili. 14. modellemedeyiz. Ülkemizde sıcaklığı Celsius termometresiyle ölçeriz. Bu termometre kaç derece gösteriyor? Suyun donma noktası, insan vücut sıcaklığı ve normal oda sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Baktığımızda bu termometrenin değeri 21 santigrat dereceye gösteriyor diyebiliriz. Suyun donma noktası 0.
Celsius'ta, Fahrenheit'te 32. İnsan vücut sıcaklığı normal 37 derece civarında. Fahrenheit termometresinde bu 100 Fahrenheit'e karşılık geliyor. Normal oda sıcaklığı 25 santigrat derece civarındadır. Bu da 77 Fahrenheit derece değerine karşılık geliyor diyoruz. 15. modellemedeyiz. Bugün hava sıcaklığı 25 santigrat derecedir. Pistin uzunluğu 2 km olan maket uçak yarışlarında en hızlı uçak bir turu 5 dakikada tamamladığı cümlesinde belirtilen fiziksel niceliklerin SI birim sistemindeki karşılıklarını yazalım. Şimdi zaman burada 5 dakika deniyor ama zaman saniye olarak ifade edilir. Sıcaklık Kelvin cinsinden ifade edilmelidir. Uzunluk da metre olarak ifade edilmelidir SI'da. Doğru cümleler bakalım. Birinci cümlemiz Kelvin cinsinden ifade edilmemiş SI'da. İkinci uzunluk da kilometre ile ifade edilmiş. Bunun da birimi doğru değil şu an için. 5 dakika diyor. 5 dakikası da aynı şekilde saniye olarak verilirse SI'da doğru olmuş olur. 16. modellemedeyiz. Hava ısısı, havanın ısısı 20 derece. İkinci yargı 100 kilolu bir kişi ayda 17 kilogram gelir. Üçüncü yargı teknenin sürati 200 metre bölü dakika. Cümlelerin hangileri hatalı kurulmuştur? Birinci havanın ısısı 20 derece denme sıcaklığıdır. Bu nedenle yanlıştır. 100 kiloluk kişi yine ayda 100 kilo gelir. Bu da yanlıştır. Teknenin sürati 200 metre bölü dakika söylenebilir. Birimi yanlış olsa da bunda herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden 1 ve 2. ifadeler yanlıştır diyoruz. Skaler büyüklüklerdeyiz. Skaler büyüklükler, fiziksel büyüklük sadece miktar ve birimle tanımlanabiliyorsa skaler büyüklüktür. Temel büyüklüklerin tamamı skaler büyüklüktür. Büyüklüğün yönü, doğrultusu, başlangıç noktası, bitiş noktaları yoksa skaler büyüklüktür. Skaler büyüklükler üzerine vektör işareti konmaz. Skaler büyüklükler uzunluk, alan, hacim, kütle, öz kütle, sıcaklık, basınç, enerji, iş, akım şiddeti, ışık şiddeti, zaman gibi ifadeler skaler büyüklüklerdir. Kütle skaler bir büyüklükken ağırlık vektörel bir büyüklüktür. Evet, burada 5 litre sıvı ile 12 litre sıvının toplamı 17 litre sıvı eder. 5 litre sıvı ile 5 kilogram sıvı toplanamaz. Bu sıvı olursa suyun yoğunluğu 1 olduğundan toplanabilir. Suda herhangi bir değişim söz konusu değil. Farklı cins skaler büyüklükler toplanamaz ancak birbiri cinsinden yazılırsa toplanabilir. Kütle ile uzunluk toplanamadığı gibi sembolleri aynı olan basınç ve güç de toplanamaz. Enerji ile güç de toplanamaz. 1 kilogram ile 1 Newton değeri gibi. Yani enerji joule, güç watt'tır veya kilo ağırlıkla kütle toplanamaz. 1 kilogram 1 Newton gibi. Skaler büyüklükler kendi aralarında toplanabilir. 2 litre suyla 3 kilogram su toplanabilir. Bazen toplayamayabiliriz. Topladığımız hatalı olabilir. Örneğin işte 2 litre zeytinyağı ile 3 kilogram zeytinyağı toplanıp 5 litre ya da 5 kilogram denilemez. Bunlar hatalı ifadeler olur. Modelleme 17'deyiz.
Aşağıdakilerden kaç tanesi hem skaler hem türetilmiştir? Sıcaklık skaler ama temel büyüklük olmaz. Basınç hem skaler hem türetilmiştir. Doğru. Kuvvet vektöreldir olmaz. İvme vektöreldir olmaz. Momentum vektöreldir olmaz. Öz kütle hem türetilmiş hem skalerdir olur. Direnç hem türetilmiş hem skalerdir. Akım şiddeti temeldir olmaz. Kaldırma kuvveti vektöreldir olmaz. Ölçü skaler ve türetilmiştir olur. Mekanik enerji türetilmiş ve skalerdir olur. Tork vektöreldir. Bundan dolayı saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tanesi skaler ve türetilmiştir diyoruz. Modelleme 18'deyiz. Aşağıdaki birimlerden kaç tanesi hem skaler hem türetilmiştir? Bakalım. Kilogram skaler ve türetilmiş olacak. Kilogram bölü metreküp öz kütlenin birimidir. Öz kütle yani D'nin birimidir. O yüzden olur, hem skaler hem türetilmiştir. Newton bölü metrekare bize basıncı verir. Basınç skalerdir ve türetilmiştir olur. Watt çarpı saniye burada enerjidir. Hem skaler hem türetilmiştir. Kilowatt saat yine hem skaler hem türetilmiştir. Volt bölü metre elektrik alandır. Olmaz. Newton bölü Coulomb metre bölü saniye kare. Bunlar yine metre bölü saniye kare ivmenin birimi olduğundan olmaz. Joule bölü saniye, enerji bölü zaman bize gücü verecektir. Dolayısıyla olur. Çünkü skaler ve türetilmiş olur. Joule enerjidir olur. Kalori aynı şekilde enerji de olduğu için olur. Lüks aydınlanmadır. Hem skaler hem türetilmiştir olur. Lümen aynı şekilde skaler olur. Ama kandela olmaz, temel büyüklüktür. Pascal basınç birimidir. Skaler ve türetilmiştir. Kilogram metre bölü saniye kare, metre bölü saniye kare ivmenin birimi. Kütle ivme kuvveti verir. O yüzden olmaz. İşte bu sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi bunların skaler ve türetilmiştir diyebiliriz. Vektörel büyüklüklerdeyiz. Vektörel büyüklüklerin tanımını yapalım. Vektörel büyüklüklerin sembolleri üzerine vektör işareti konur. Miktar ve birim ek olarak doğrultu ve yönde varsa bu büyüklüklere vektörel büyüklükler adı verilir. Örnek olarak işte konum, yer değiştirme, hız, ivme, kuvvet, tork gibi büyüklükler vektörel büyüklüklerdir. Vektörler yönlendirilmiş doğru parçasıyla gösterilir. Uzunlukları ve şiddetleri büyüklükleriyle orantılı olarak çizilir. Bir vektör yön doğrultu büyüklük, uygulama noktası ve bitiş noktası belirtilerek çizilmelidir. Farklı cins vektörler toplanamaz. Örneğin hız vektörüyle kuvvet vektörü toplanamaz. Aynı cins vektörler olması gerekir. Ağırlık vektörüyle F kuvveti toplanabilir. Neticede ikisi de kuvvettir. Bileşki vektör, yani toplam vektör yön ve doğrultusuna dikkat edilerek bulunur bileşkeyi bulurken. 3 Newton büyüklüğündeki bir kuvvet ile 4 Newton büyüklüğündeki kuvvetin toplamı 7 Newton olabileceği gibi yönleri ve doğrultularının farklı olması durumunda 5 Newton değerinde de olabilir. İvme vektörü ile hız vektörü toplanamaz. Yani A ile V vektörünün toplamını yapamayız. Vektörler kendi aralarında toplanabilir fakat aynı cins olmaları şartı vardır.
Birimleri aynı olan nicelikler toplanabilir. Fakat vektörel ve skaler iki niceliğin birimleri aynı olduğu halde toplayamayabiliriz. Örneğin hız ve sürat gibi. Hız vektörel, sürat skalerdir ama birimleri aynıdır. Yani metre bölü saniyedir. Bu yüzden yine toplayamayız. Evet, modelleme 19'dayız. Vektörel büyüklüklerle ilgili hangi yargı kesinlikle yanlıştır denmiş. A seçeneğinde vektörel büyüklük sembolleri üzerine ok işareti konur. Doğrudur. Vektörlerin cinsleri farklı ise toplanamaz. Doğrudur. Ağırlık vektörü ile kuvvet vektörü toplanabilir. Doğrudur. Hız vektörü ile kuvvet vektörü toplanamaz. Doğrudur. Zıt vektörler her zaman eşit vektörlerdir. Yanlıştır. Zıt vektörler, şu örneğin şu şekilde iki vektör alalım. Bu iki vektör büyüklükçe birbirine eşit olabilir. Fakat yönleri zıt olduğu için eşit vektör alamayız. Modelleme 20'deyiz. Bu yargılardan hangileri yanlıştır denmiş. Birinci yargı D vektörün doğrultusudur. Doğru. 0 başlangıç noktasıdır. Doğru. B bitiş noktasıdır. Doğru. F, F vektörünün vektörüdür. F dördüncü ifade yani F dediğimiz F vektörüdür. Doğru. 5 F'in büyüklüğü F kuvvetin yönüdür denmiş. Yanlış. F'in büyüklüğü onun uzunluğu kadar olduğu için büyüklük ifade eder. Bu yargı yanlıştır diyoruz. 5. yargı. Evet, fizik bilimine giriş 3. konusundayız. Bilim araştırma merkezlerimiz var. Kazanımlarımıza bakalım. Bilim araştırma merkezlerinin fizik bilimi için önemini açıklayabileceksiniz. TÜBİTAK, TENMAK, ASELSAN, CERN, NASA ve ESA gibi kuruluşların açılımlarını, amaçlarını bileceksiniz. Bilimsel araştırma merkezleri, yani kısaca BAM, belirlenen bir problemi çözerek sonuçlandırmak için yapılan faaliyetlerin tamamına bilimsel araştırma yapılan yere de araştırma merkezi denir. TÜBİTAK var birincisi. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'dur. İşte hedefleri var bu anlamda ne yaptığı ile ilgili amaçları var. İkincisi TENMAK, geçmiş adı TAEK'tir. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, yeni adıyla Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu'dur. Türkiye'nin radyasyon ve nükleer enerjilerine yön veren bilimsel çalışmalar yapan, araştırma yapan, Ar-Ge çalışmaları yapan bir kuruluştur. Aselsan var. Askeri elektrik sanayidir. Türk Silahlı Kuvvetleri haberleşme ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Evet, Aselsan'dan sonra yurt dışında, ülkemizin dışında olan kuruluşlara bakalım. CERN var. Bilim Araştırma Merkezi'nden CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısına ev sahipliği yapar. İşte maddenin yapısını ve maddi bir radyasyon kuvvetleri araştırır. NASA var. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nde evreni araştırmak ve dünya dışı yaşam olasılığını araştırmak, güneş sistemini çözmek, işte diğer gezegenlere insan insansız uçuşlar yapmayı planlar. ESA var. Avrupa Uzay Ajansı'dır. 22 üyesi var. Paris merkezli. Yine Avrupa Uzay Programı'nın yürütülmesini sağlar.
21. Modellemedeyiz. Aşağıda logosu verilmiş bilimsel araştırma merkezinin tam adı nedir? ESA şeklinde yazılmış. Dünya Uzay Ajansı değil, Çin Uzay Ajansı değil, Elon Musk Uzay Ajansı değil, Avrupa Uzay Ajansı değil. Evet. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi hayır. Dördüncü ifade doğrudur. 22. Modellememiz dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısına ev sahipliği yapar. Maddenin yapısını ve maddeyi bir arada tutan kuvvetleri araştırmaktır. Sözü edilen kurum hangisidir? Cevap CERN'dür. 23. Modellemedeyiz. UUI şeklinde kısaltılan araştırma merkezinin açılımı nedir? Bunun açılımı Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. 24. Modellememiz TENMAK şeklinde kısaltılan eski adı TAG olan kurumun açılımı nedir? Bu kurumun açı Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu'dur. Yani TAEK kısaca. 25. Modellememiz TÜBİTAK şeklinde kısaltılan kurumun açılımı nedir? Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu şeklinde açılımını yapabiliyoruz.